Yaşadıklarımızı 90'lı yıllarda yaşananlarla kıyaslamak ve 90'lı yıllara benzetmek bence bugün yaşadıklarımızı hafife almak olur. 90'lı yıllarda da Türkiye ciddi sıkıntılar, sorunlar yaşadı. 90'lı yıllarda devletin kötü yönetildiğinden söz edilebilirdi. Şimdi devletin çökertilmesinden bir anlamda, çökmesinden söz etmek daha doğru olabilir. Türkiye 2013 ortasından itibaren hukuku askıya almaya başladı. Türkiye yurttaşlarına acımasız davranmaya başladı. Türkiye sokakta çocukların ölümünü başka insanlara yuhlatacak bir vicdansızlığı yaşamaya başladı ve toplum gerildi. O yüzden Türkiye tekrar hukuka dönerse, Türkiye tekrar demokrasi diline, demokrasi diyaloğuna doğru dönerse ben olayların bir günde değil ama bir kısa vadede yatışabileceğini düşünüyorum. Türkiye'nin tekrar ülkenin her yanında hukukun herkes için işlediğine dönük bir görüntüyü sergilemesi gerekiyor.